Sayın Alara Yolaç için efendim alkışlar. Tam kafa kafaya vermiş plan yapıyorduk. Alkışlara yakalandık. Yani olmayacak şey değil.
Deneyeceğiz şansımızı.
Evet, çünkü ya biraz önce espri yaptılar. Siz de duydunuz. Taciz ateşini sorduk. Nokta atışı yaptılar maşallah.
Çok iyiydi. Yani gerçekten tebrik ediyorum.
dokuz bin dört yüz puan. Üzerine de on saniye arttırmışlar efendim. dört tane harf alınacak. on bir saniye arttırılacak. Hatta elimiz değmişken dokuz bin sekiz yüz.
<laughs>
<laughs> Neden olmasın?
Neden olmasın?
Neden olmasın? Dediğim gibi bakınız. Bir dokuz harfliniz var. Fakat orası için hazırladığım tatlı bir ipucu var zaten. Ondan önce bir sekiz harfli var. Ondan korkuyorum. Arapça kökenli ama naftalinli değil. Halen karşımıza çıkabilecek tabirlerden, kelimelerden. Güzel başlarsak güzel bitiririz. Siz iskambil oyunlarından korkuyorum demiştiniz.
Korkuyorum. Ondan korkuyorum. Bir de askerlik terimlerinden <laughs> korkuyorum.
Ben size ne demiştim? Ben size ne dedim? Yok dedim değil mi iskambil oyunu?
Evet, evet.
Ama var.
<laughs>
Şimdi itiraf ediyorum, kusura bakmayın çünkü gayet basit. Siz bunu harf almadan çözersiniz. Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. İkişerli gruplar halinde oynanan iskambil ve bazı masa oyunlarını niteleyen bir tabir.
Eşli.
Ne güzel başladık. Gerisi de o şekilde gider. Buyurun. Sporda karşı takıma yönelik yapılan atak ve engelleme amaçlı baskı. Baskının altına baskı ver-, verdim.
Pres demek istiyorum ama pres.
Ne demek istiyorsunuz? Lütfen pres. Bastırın efendim, bastırın. Şimdi naftalinli bir kelime mi? Evet, eski bir kelime ama kullanılıyor halen çünkü söylenişi güzel.
Tamam.
Buyurun. Cam veya camdan yapılmış. Bu anlamlarda eski bir sözcüktür.
Cam veya camdan yapılmış.
Camdan evde oturan komşusunu taşlamasın. Çıkın artık şu camdan köşklerinizden. Halkın arasına karışın.
Fanus geldi sadece aklıma ama değil.
Fanus değil.
Cam veya camdan yapılmış.
Hı. Çıkın şu nokta nokta köşklerinizden.
Yok, bir harf alayım.
Aldık mı? Peki aldık. S ile başlıyormuş. Camdan yapılmış. Kristal, cam.
Ya sır falan geliyor aklıma.
Çok güzel geliyor.
Sı- sırça.
Neydi o?
Sırça köşk. Sırça.
E işte o kadar. Çok güzel, çok oyalanmadık efendim. Buyurun hemen ikinci beş harfli cevabı halledelim. Bu biraz bitirim jargonu gibidir. Teklifsiz konuşmada ayrıcalıklı yardım nedir?
Kıyak. Kıyak.
Maşallah.
Sorular birbiriyle bağlantılı demiştim. Her biriniz için iki tane, işte altı harfliler.
Tamam.
Çok basit. Buyurun. İlki biraz zıpırdır. Radikal kel.
Dazlak.
O kadar kel ki radikal.
Dazlak.
Dazlak. Biraz zıpır. İkincisi daha da zıpır. Buyurun gelsin. Sempatik dazlak.
Yani. <laughs>
Sempatik. Ay. Ona artık dazlak değil mi?
Aklıma o kadar farklı şeyler geliyor ki.
Yeter ki dazlak olsun. Yani şeyi, saçı olmasın.
Yine kel.
Ama sempatik.
Tatlı kel. <laughs> Sempatik deyince de.
Tatlı kel. Tek kelime, sonuna bir şey ekleyelim.
Kelle mi başlıyor?
Ay seni gidi.
Kelcik.
Kelcik mi?
O küçültme oluyor.
Kelcik. Kelcik demez.
Keltoş.
Keltoş! İşte göz açıp kapayıncaya geldik yarışmanın ortasına.
Hep bundan korkuyordum. Kolay olanlar da böyle tıkanmaktan.
Tıkanmadınız maşallah. Vallahi gayet güzel aktı gitti.
Hadi bakalım.
Süreyi de çok güzel kullandınız. Şu yedi harfliyle birlikte üç binin üstü. Şu anda iki bin dokuz yüz zaten.
Tamam.
Çok iyi geldik buraya kadar. Yani dokuz bin yedi yüz yapabilir durumdayız. Bir tanecik harf aldık.
Tamam.
Değil mi? Üç tane daha harf alma hakkımız var. Rahat edelim. Buyurun şunu da bir halledelim. Bir işte veya bir yerde kullanılan eşya ve aletlerin tamamına, takıma ekipman denir.
Ekipman.
Buyursunlar. Hiç beklemeden geçiyoruz ikinciye efendim. Bu sefer iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir. Eşya veya para aşırmayı alışkanlık haline getirmiş kişi. O biraz nokta noktadır iki kelime. Onun böyle halini, durumunu anlatıyor. Bak ona dikkat et, o biraz...
Yani hırsızlıkla ilgili bir şey ama o, o içinde olduğunu zannetmiyorum.
Hmm.
Eşya veya para aşırmayı alışkanlık haline getirmiş kişi.
Evet.
Bir şey göz diyesim geliyor bir yandan da.
Hadi bakalım.
Cin göz diyesim geldi ilk başta. <laughs>
Ama şimdi yani aşırıyorsa para göz değil.
Ne göz? Para göz. Para göz.
Para göz değil şimdi. İşin içerisinde bir organ var yine ama aşırmaksa mevzu, uzattığı şey göz değildir.
Göz. El.
Ha gayret.
Hmm, ne şey yapıyorum şimdi? Eli.
Ha gayret.
Eli sıkı geldi. O da çok başka anlamda.
Eli sıkı da cimri demek. Eli sıkı da cimri demek ama bulduk başını. Geriye dört harf kaldı. Çalar bu, dikkat et, bu biraz böyle şeydir.
Eli uzun.
Eli uzundur. Alara Hanım, beni çok korkutuyorsunuz.
Gidiyordum yani. <laughs>
Vallahi ben de gidiyordum. Neyse ki toparladık maşallah. Geriye kaldı iki sekiz, iki dokuz, iki on harfli cevap.
Ne kadar sürem var?
bir dakika otuz sekiz saniye var.
Tamam.
Yeter de artar.
Biraz düşüneyim.
Tamam.
Hızlı basınca.
Bu arada üç tane de harf alma hakkınız var.
Tamam.
Onu da kenara koyun lütfen.
Tamam.
Tek kelime, gayet kolay bir soru. Biraz uzun sadece.
Tamam.
Şaka amacıyla bir takım yalanlarla sezdirmeden birini kandırmak veya onunla eğlenmek. O kişiyi tek kelime mekmak.
Şaka amacıyla bir takım
Şaka amacıyla bir takım yalanlarla sezdirmeden birini kandırmak veya onunla eğlenmek. Tek kelime. Başka anlamları da olan bir kelime.
ee, düşündüklerim sığmıyor şu anda buraya.
Ne düşündünüz?
Ya T'yi almak gibi bir şey düşündüm en başta.
İki kelime değil. İki kelime değil.
Tek kelime.
Bir de işin içerisinde bir takım yalanlar var. Kandırıyor yani.
Kandır.
Kandırıyor. Kandırıyor ama kötü niyetli değil.
Bir harf alayım.
Alalım. Mesela telefon ediyor. Diyor ki
İşlet. İşletmek.
işletme. beş bir oldu kasamız. Şundan biraz ürküyorum.
Tamam.
Hadi gelsin. Bahsetmiştim zaten Arapça kökenli. Eski dilde bireysellik.
Bireysellik.
Eki de kökü de eski. Bireysellik, birey, bireysel, bireysellik.
Ee, İngilizcesi geldi aklıma. <laughs>
Gelmesin işte. <laughs> Halen de kullanılabilir yani.
Yani
Çok da gerilerde kalmış bir şey değil. Karşınıza çıkar bu kelime.
zatı, şahsı.
Hayır, hayır, hayır. Birey.
<laughs> Bireysellik.
Şahıs güzel, birey.
Ben bir harf alayım.
Şahıs kişi, birey geldi F'si. F'si geldi.
Birey. Ee, bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Süre çok azaldı, iyi yaptınız onu.
Uf. Eskide bireysellik.
Ekten geldi o. Buluruz yahu. Birey. F harfiyle başlıyor.
Şahıstan başka şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor.
O kişi. O kişi. Şahıs kişi. Zat, nefer. <laughs> Yok hayır, bir tane daha var.
Evet.
Daha yaygın kullanılıyor. Dört harfli o. Birey.
Birey. Yok.
Bireyci toplum. Hı.
Gelmiyor.
Yapmayın yahu. Korkuyordum bu sorudan zaten. Keşke bir tane daha alsaydık.
<laughs> Birey.
Ama yok, alamazdık. Zaten iki harf alma hakkımız vardı. Neymiş efendim? Ferdiyet.
Ferdiyet. Ha.
Fert.
Fer çıksa bile ferdiyet çıkmazdı.
Ama öncesi çok güzeldi. Hakikaten. Yani o eşliyle birlikte başlayan, presle birlikte devam eden hakikaten çok güzeldi. O sırçadaki, keltoştaki takılmalar filan. Açık söyleyeyim, ben çok keyif aldım sizin performansınızdan.
Ben de keyif aldım. Mesela sırçayı da çıkarabileceğimi düşünmüyordum. O böyle hani şey oldu, sürpriz oldu.
Bir daha denenir bence. Ne dersiniz?
Deneriz.
Ne güzel olur.
<laughs> Evden çalışıyoruz, deneriz.
Bir kocaman alkış kendisine.
<laughs>
Bitirmedik.
Daha size soracağım dört tane sorum var. Şu da mesela korkutuyordu beni. Eş anlamlarını vermiştik.
Dört soru. Çok az zaman kaldı.
Bu batı kökenli bir kelime. Yapıştırın, hiç korkmayın efendim.
Tamam.
Bir yardımım olacak demiştim. Önce bir okuyalım.
Tamam.
Belki de ihtiyacınız olmaz. Yoğun ve derişik. Bu sözlerin eş anlamlısı. Fransızca kökenlisi.
Yoğun derişik.
Yoğun meyve suyu.
Ee, konsantre değil.
Derişik.
O mu?
Değil mi?
Konsantre.
Konsantre. Yemek tarifleriyle ilgili bir soru var demiştim. Güzel demiştiniz. Buyurun gelsin efendim, iki kelimeden oluşur. Yemek tariflerinde baharat ölçeği olarak kullanılır bu araç.
Ay. Ee, baharat ölçeği, çay kaşığı.
Çay kaşığı. dokuz yüz puan daha. Hadi yenisi gelsin.
İki sorum kaldı değil mi?
İki soru.
Tamam.
On harfler kaldı. Buyurun, şöyle sorulmuş. O önden değil. Önce soru gelsin. Aa, buyurun. Şimdi isminden de belli olduğu gibi.
Adından belli deme- demek geldi içimden.
Hıh, birini bulduk.
Adından <laughs> sığdıramıyorum. Adından.
İsminden de belli. Deli Zekiye.
Adından mı?
Ad, ad, adı gibi güzel.
Adı gibi.
Adını taşıyor. Adını zaten taşıyor karakteriyle. Ne deriz?
Yani işte adıyla meşhur.
Adı gibi demeyiz ya. Adı gibi. Adı. Buldunuz mu? Yok, bulamayan var.
Bilmiyorum.
Çünkü çabuk akla gelmez hakikaten. Adı üstünde derler ya.
Adı üstünde. Çıkarmış, evet.
Bu da son soru, son cevaptı ve cevap iki kelimeden oluşuyordu.
Hı hı.
Melez bir tabir.
Tamam.
Bir tanesi batı kökenli, fiil bizden.
Tamam.
Buyurun bir bakın lütfen. Öne çıkararak tanıtmak.
Süre zaten bitti.
Bak tam sizlik soruydu bu aslında.
Öne çıkararak tanıtmak.
Evet, mesleğiniz doğrultusunda da aslına bakarsanız bir ürünü öne çıkararak tanıtmak. Harf alalım mı? Bir tane harf istedik.
Alalım istedik harf.
En ne güzel yerden geldi. O batı kökenli olan kelimeden geldi.
Öne çıkararak tanıtmak.
Tanıtma çalışması, tanıtım çalışması neydi?
Yani reklam, promosyon,
Mm-mm, yabancı kökenli, batı kökenli. Mm-mm, L ile başlıyor. Ne çalışması diyorduk o tanıtım çalışmasına? Ürünü tanıtım, ürün nesi? Ürün tanıtımı, ürünle
ürün. Ay hiçbir şey gelmiyor şu anda.
lansman.
Lansman.
Peki bu iki kelime?
Lanse etmek.
Evet. Deneyecek misiniz?
Geliriz. <laughs>
Beni çok mutlu edersiniz. Kocaman alkışlar lütfen. Gayet güzel yarıştı Alara Hanım.